İnanılmaz sürpriz getiren bir hafta sizi bekliyor sevgili yaylar. Neler mi var? Özellikle yakın akraba, yakın arkadaşlarla aile içerisindeki tüm sorunları halletme dönemi. Ve bunun yanı sıra bir de sosyalleşeceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Çok fazla dışarıda vakit harcayacağınız, çok fazla insanlarla iç içe olacağınız, kendinizi mutlu edeceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Parayla ilgili inanılmaz bir sürpriz var. Özellikle yirmi ikisine kadar olan süreçte bu hafta yirmisinden sonra geçici, elinize geçecek büyük meblağlı paralar sizi o kadar çok mutlu edecek ki siz bile e, bir mucize gerçekleşti cümlesini kurabilirsiniz. E, aşk hayatınızla ilgili çok güzel giden düzenli bir e, dönem içerisiniz ama partnerinizi nedense farkında olmadan kırabilirsiniz ya da çevrenin etkisinde kalabilirsiniz ya da küçük küçük çevrenizden gelen sinyalleri değerlendirmeye kalkabilirsiniz. Bundan dolayı problem yaşayabilirsiniz. Ama haftanın geneline baktığımda sizin adınıza en çok mutlu olduğum şey uzun zamandan beri maddi olarak yaşadığınız sıkıntıların bu hafta itibariyle çözülmesi. Hani demiştik ki yeni yıl başında e, Satürn size geldi, size bu döve döve öğretecek, vura vura öğretecek, hayatı size tekrar anlatacak çılgın bir öğretmen demiştik. İşte Satürn'ün etkisi bu hafta Güneş, Güneş'in e, Balık burcuna tutulmasıyla birlikte biraz daha size sakinlik, biraz daha ilk fırsatlarınızı kullanmak için bir es veriyor. Bu fırsatı belki yıl boyunca birkaç defa karşılaşacaksınız ama tarihleri çok bu sefer uygun olmayabilir şimdiki gibi. Bence bu tarihi mutlaka iyi kullanmanız gerekiyor. Elinize geçecek parayla birlikte yeni yatırımlar yapabilirsiniz ve bu sizi o kadar mutlu edecek ki önümüzdeki hafta daha çok enteresan olaylar olacak sevgili yaylar.